Başarılı bir tasarımın sahip olması gereken temel özelliklere baktığımız zaman e, aslında birkaç farklı noktadan konuya yaklaşabiliriz. Çünkü hangi zeminde probleme bakıyorsak bir tasarımı başarılı kılan özellikler de ona göre belirlenecektir. Örneğin e, şunu söyleyebiliriz. Başarılı bir tasarım kullanıcıyla kullanıcının gerçekleştirmek istediği amaçlar arasında kendini gözden kaybettiren tasarımdır diyebiliriz. Bu anlamda tasarım, başarılı bir tasarım ne oluyor? Bu anlamda bir araç niteliği kazanarak e, tamamen işlevini görüyor ve onun dışında hiçbir şekilde dikkatimizi çekmiyor. Öte yandan ama bir e, tüketim kültürü gerçeği içerisinde moda olgusunu dikkate alarak insanların kimliklerini satın aldıkları, sahip oldukları nesnelerle kurduklarını düşünecek olursak başarılı bir tasarımın e, mümkün mertebe mesela göze çarpan, kişinin kendini ifade etmesine olanak sağlayan tasarımlar olduğunu da söyleyebiliriz. Bir başka açıdan bakacak olursak, insan odaklı bir yaklaşımdan ya da sosyal odaklı bir yaklaşımla bakacak olursak, başarılı bir tasarım bu sefer kullanıcıyı güçlü kılan, kullanıcının elinin altındaki olanakları artıran, dünyada daha etkin bir şekilde var olmasını sağlayan bir tasarım olabilir. Dolayısıyla nereden baktığımıza bağlı olarak başarılı bir tasarımın ölçütleri de değişmekte. Ama bizim verdiğimiz eğitimde bütünsel bir yaklaşımla bu saydıklarımın birçoğunu kapsayan, tutarlı bir şekilde tüketiciye sunan tasarımlar başarılı tasarımlardır diyebiliriz.